Global Perspektif, Türkiye'nin her bölgesinde memleket ekonomisine değer katan ve ülke gelişimine katkı sunan işletme, meslek grupları ve belediyelerimizi hedef kitlesiyle buluşturarak iddialı yapımlara imza attı. Yaptığı yayınlarla izleyicisi ve çeşitli meslek gruplarının beğenisini kazanan Global Perspektif, başarıyı kovalayan ve daima daha iyisini arzulayan sektör temsilcilerinin sesi olurken, görsel medya alanında sunduğu çok özel projelerle hem sektör içi iletişimi sağlayan hem de nihai tüketiciye güncel bilgileri anında ulaştıran en önemli sektörel haber program haline geldi. Hedef kitlenize ulaşmak için en hızlı yol Global Perspektif.